Şiddet kullanmadığımız için karışma hakkın yok. Adalet.
Beyler, adliye önündeki pankart açarak oturma eylemi yapan gruba sesleniyorum.
Ben bir şey söyleyeyim. Ben oturma eylemi yapmıyorum.
Yaptığınız kanuna aykırı.
İçeride kuzenim var.
Buradan dağılın arkadaşlar.
Oturacağım yani. elli kişiye tahammül edemediniz, milyonlar sokağa döküldü.
Bu haliyle
Aynı hareketi yapmayın, ülkeyi daha fazla zora sokmayın lütfen. Ben ku- içeride benim kuzenim var ve ben oturuyorum. Eylem falan yapmıyorum.
Burada hani durmak yasak mı? Yok yani yasaksa söyleyin, yasak değil. Biz eylem yapmıyoruz, alkış yapmıyoruz. Sadece arkadaşlarımızı çekiyoruz.
Video alacağım.
Yaşındayım ben senin. Utanmıyor musun? Sakin olun ya. Utanmıyor musun ya? Sakin olun ya. Baban yaşındayım. Tekme atıyorsun. Sakin olun. Ne oluyor arkadaşlar? Burası. Faşizme! Faşizme! Omuz omuza! Faşizme! Karşı! Omuz omuza! Faşizme! Karşı! Omuz omuza! Vurma! Faşizme! Karşı! Omuz omuza! Faşizme! Karşı! Omuz omuza!